Kırmızı ruju da günlük hayatımda çok fazla tercih etmiyorum. Fakat yine süreceğiz mecbur. Bunu da sürüp geliyorum. Evet, şimdi benim makyajım bitti arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Sizce nasıl olmuş? Durumunu bir de ışıklı bir yerin altında göstereyim. Evet, makyajımın son hali bu şekilde oldu. Sizce nasıl oldu? Yakıştı mı? Yani benim yorumum, kendi yorumumla söylemem gerekirse yok. Ben bu makyajı tercih etmem. Ama daha güzel, yani daha güzel dediğim tabii ki de bu makyaj da güzel. Fakat bu kadar abartılı bir gösterişi sevmediğim için bu makyajı tercih etmem. Ama yine de güzel. Ama kullanır mıyım? Kullanmam. <laughs> Yani daha az bir makyaj, daha sade bir makyaj tercih ediyorum. Biliyorsunuzdur artık bunu çünkü her videomda neredeyse bahsediyorum bu konudan. Ve şimdi son halini bir de gözlerimi kapatıp görün. <laughs> Gözlerimi kapatıp görün demek yani biraz garip oldu ama makyajıma bir de siz bakın, yorumlarda yazın. Bu şekilde oldu Akrep Burcu makyajımız. Yani daha göz kalemi falan da vardı. Bir iki makyaj ürünü çıkardım. Çünkü yani çıkardım dediğim aradan çıkardım, yani hiç sürmedim. Çünkü göz kalemini falan da çünkü çok fazla kullandım. Göz kalemini falan da çok tercih etmiyorum, biliyorsunuzdur. Yani bilmeyenleriniz için de artık biliyorsunuz. Bu şekilde oldu dediğim gibi. Yani yine de güzel ama kullanmam. Bu şekilde. Yani bir denedik en azından. En azından bir denemiş olduk. Ama yine de güzel bir makyaj. Ama yok, kullanmam. <laughs> Neyse, hepinizi çok çok öpüyorum. Makyajım nasıl olmuş yorumlarda yazın. Çünkü bu videonun altındaki yorumlarını tek tek bakacağım. Umarım bir sürü yorumla dolar.